Bana kadın doğum uzmanı olmak nasıl bir şey onu soruyorlar. Asistanlık eğitiminiz hocam, uzmanlık yaşantınız. Biraz hikayelerimden ufak bir derleme anlatayım. Kimsenin özel hayatını deşifre etmeden <laughs> dur bakalım ne çıkacak bu bölümde.
Erkek tarafının ismi Oğuzhan olabilir.
Olsa. Ben hayatım boyunca kadın doğum uzmanı olmak istiyordum. Gerçekten 7-8 yaşında otobüse geçerken kadın hastalıkları ve doğum mütehassıs. Ne demek anne dedim. Annem de uzman demek, kadın doğum uzmanı demek o dedi. Ne demek yani kadın doğum uzmanı dedim. Kadınların bazı özel hastalıkları vardır. Ay dedim, kadınlara özel hastalıklar gerçekten mi? Erkek yok mu? Hiç yok erkeklerde olmayan, yani erkeklerde olmayan organları var kadınların dedi. Çıldırdım bir an. O bak ne kadar cinsiyetçi yetiştirilmişim demek ki. Böyle bir ihtimal beni delirtti. Gerçekten o neyse onu olmak zorundayım dedim. Anneme dedim ki ben kadın doğum mütehassısı olmak istiyorum anne o anda. Otobüsün içinde insanlar da bakıyor. İyi dedi. Ne almam lazım, ne yapmam lazım onun için? Tıp fakültesine gitmen lazım dedi. Tıp fakültesi hadi gideyim dedim. Dur bir dakika, önce ilkokulu bitireceksin. Daha ilkokula gidiyorum. <laughs> İlkokulu bitireceksin, ortaokulu bitireceksin. Belki fen lisesine gideceksin. Ondan sonra tıp fakültesi dedi. He, fen lisesine mi gitmem lazım? Evet, fen lisesine gidersen iyi olur. Daha yüksek puan alırsın ÖSS'de. O zaman ÖSS vardı. Otobüsteki herkes de dinliyor böyle. Annem beni iyi yönlendirmiş diyeyim. Annem bana deseydi ki şurada doğum evi var, doğum evine çaycı olarak gireceksin, sonra ebe olacaksın, sonra doktor olacaksın gibi bir şey söyleseydi doğum evine gidip çay dağıtacaktım yani. O kadar bir an heves ettim. O yaşlardan itibaren kadın doğum uzmanı olmayı istiyordum yani ve konuşmaya da çok yeteneğim var. İnsanlara bir şey anlatırken, ikna ederken vesaire yani böyle münazaralarda da başarılıyım. İlkokulda da demek ki münazara yapıyormuşuz, tam hatırlamıyorum da. O münazaralarda da başarılı olduğumu hatırlıyorum. İlkokul sonuna doğru, ortaokulda ve yolumu seçtim yani fen lisesine gideceğim, ondan sonra tıp fakültesine gideceğim. Böyle dimdik doktora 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 gidiyorum. Fakülteye kadar iyi geldim yani, hedefime ulaştım. Tıp fakültesine girince her gün böyleyim. <laughs> Öğreniyorum ne kadar güzel. Tıp fakültesine girince Türkiye'nin dört bir yanından tıp fakültesine öğrenci gelmiş. İnsanların neler yaşadığını, ne bedeller ödediğini görmek çok etkiledi beni orada. Yurtlar, kız yurdu diye bir şey. Şurada Seyran Kız Yurdu vardı şeyde. Seyran Kız Yurdu'nda kalıyordu arkadaşlar. O 4 kişilik, bizim evimiz çok güzel değildi. Annem, kardeşim ve ben üçümüz kalıyorduk evimizde. O güzel olmayan evime gelmek isterdi arkadaşlarım mesela. Çünkü o ev sıcaklığını özlerlerdi, isterlerdi. Çok güzel, samimi dostluklar kurdum o dönemde tıp fakültesinde.
Tıp fakültesine girdiğinde ilk sıraya oturuyorsun böyle elinde kalemlerin, kağıtların, öğretmeni, hocayı, öğretmenler bir anda hoca oldular değil mi? Hepsi. Hocayı dinleyeceksin, önden oturmuşsun. Bir yan arkadaşına bakıyorsun, bir öteki arkadaşına bakıyorsun. Bu arkadaşın böyle rockçı gibi, punkçı gibi böyle her tarafına düğmeler, yüzükler, bir şeyler böyle. Öteki de normal sen ben gibi. Ama şimdi bu mesela Ankara'da doğmuş büyümüş, deneme lisesine gitmiş. Sana biraz daha yakın gibi. Öteki işte Amasya'dan gelmiş, Tirebol'dan gelmiş. Bir seçim yapıyorsun. Herkes yemeğe gidiyor öğlen. Hımbıl hımbıl yemeğe gidiyorsun. Çantana koyuyorsun, sırt çantana. Kalemleri de koyuyorsun. Yemeğe nereye gideceğiz? Ay ne bileyim şurada yemekhane varmış filan. Böyle bir hemen bir birleşme, bütünleşmeler oluyor. Ben Ankara ekibiyle değil de Türkiye'nin dört bir yandan gelen ekiple daha çok takıldım. Onlarla arkadaşlık kurdum. Demek ki kültürel olarak onlara daha yakınmışım yani. O yüzden üniversite hayatı hep böyle, hay gençler nereye gidiyoruz? Oversoul'a gidiyoruz, geliyor musunuz falan şeklinde oluyordu. Oralara pek takılmadım. Ben daha çok hadi bize gidelim, kısır yaparız. Ay ben çok güzel kısır yapıyorum. O arkadaş kısır çok güzel yapıyormuş. Öteki arkadaş abisiyle bir ev tuttu. Onun evine arada gidiyoruz. O çok tatlıydı. Ve vizeler. Vizeler. <laughs> Çok eğlenceli. Patoloji vizesi, anatomi vizesi. O tıp fakültesinde iki çeşit öğrenci vardır. Birisi kafayı alır, normal insan kafası. <laughs> Kemikleri alır içine. Şöyle iki kıçının arasında sulkus, apertura, kendi o şey yapar, ondan sonra bırakır. Bir grup böyle. Çok büyük bir kısmı tıp fakültesindeki öğrencilerin bu birinci gruba üyedir. İkinci grup, arkadaşlar gelin öğrendim ben. Vallahi bak Pterygoides var ya, ne o biliyor musun? Abi şuramız işte bak şurada damak var ya, onun ortasına doğru inen kana bak şimdi bak. Kafayı şöyle çevirdin ya, altında bak işte şu bilmem ne falan diye böyle gösteren. Bir de bu grup öğrenciler vardır. Ben tam ikisine de dahil olmadım açıkçası. Yani ne iki kıçımın arasında gizli gizli ders çalışırdım. Bildiğim bir şey varsa öğretirdim ama o arkadaşlar gelin ben çözdüm diyen çocuklar gibi de hiç olmadım. Ama onlara hep özenirdim. Demek ki bak şimdi bugün kadın doğumu böyle gelip YouTube'da anlattığıma göre ikinci kısma özeniyormuşum yani. Ama o kadar çalışmamıştım. Öyle o kadar çok inek bir öğrenci olmadım. Hatta birinci sınıfta 7 tane mi 8 tane mi ne telafi sınavına kalmıştım. Bütün Mayıs ayım böyle ders çalışarak geçti. 2 yıl yani lisedeyken bayağı bir sinemaya vesaire, yani Matrix'i falan sinemada seyrettim ilk. Onları hatırlıyorum sinemaya gittim ama üniversitedeyken 2 yıl hiç sinemaya gitmediğimi biliyorum. Hep ders çalıştım. Böyle kardeşim dalga geçer. Abla diyor sen böyle kitabın üstünde yatmışsın. Hı, uyuyorsun. <laughs> Bu şekilde geceler geçirmişim yani kitapların üstünde oturup yatıp. Böyle bir masam vardı, bir sandalye. Babam bana tıp fakültesine girdiğim için, benim babam da genel cerrah bu arada, doktor. Babam da doktor, halam da doktor. Bir doktor aileden gelen bir çocuğum. O yüzden ben tıp fakültesine girince kimse garipsemedi. İyi, sen de oku yani falan dediler.
Heyecan olmadı diyorsunuz yani.
Bana babam işte gözünden çıkardığı bir masasını ders çalışma masası olarak ayarladı ve de bir koltuğum vardı. Orada o koltukla bütünleştiğimi, yani bir yerden sonra artık zevk için yaptığım şeyler de yazmak gibi, okumak gibi o koltukta geçiyordu. Ama zevkliydi. Yani o fizyoloji dersinden aldığım zevki, anatomi dersinden aldığım zevki hiç başka bir şeyden aldığımı hatırlamıyorum. Hala daha ara sıra açar Guyton falan okurum yani. Tıp fakültesine giren bir öğrencinin anatomi şeyi, kitabı, ilk Sobotta Atlası, fizyoloji baba kitapları, Guyton'ı, patolojiden Robbins'i durur yani. Benim de duruyor hala. Ama üstüne kaç basım çıktı, hani bir vedalaşmak da gerekiyor galiba. Tıp fakültesine ilk girdiğim sene hocamızın bir tanesi, genetik hocası dedi ki, o zaman da daha Human Genome Project, Hugo yeni inceleniyordu. Bu çığır açacak, insan genini çözüyoruz falan, böyle çok yeni de kongreden gelmiş hoca böyle bir ateşli bir şekilde anlattı. Ben de gaza geldim, genetik ne kadar güzel filan. Dedi ki hoca, tıp fakültesinde dedi bir yıl geçtiği zaman ya da tıp biliminde bir yıl geçtiği zaman öğrendiğiniz bilgilerin geçerliliği %20 oranında azalıyor dedi. Yani sen şimdi 100 birim öğreniyorsun, bir sene sonra onun 80'i geçerliliğini koruyor, 20'si çürütülüyor dedi. Yani dedi hoca, 6 yıllık tıp fakültesini bitirdiğinizde bugün öğrendiğiniz genetiğin %5'i 1'i kalacak dedi doğru bilgi olarak. <gasps> Çıldırdım bir an. Aman Allah'ım, sürekli okunan bir şey ne kadar güzel, harika, sonsuza kadar okudur. Tamam, kendimi bulmuşum tıp fakültesinde zaten ama gönlümde yatan aslan kadın doğumcu olmak. O hiçbir zaman değişmedi. Kadın doğumcu olacağım. Güzel. Stajlar. Stajlarda bir giriyorsun, testis muayenesi yaptırtıyor hoca. Penis, testis. Bir giriyorsun karaciğere çıba iğnesini saplamışlar, buradan biyopsi yapıyorlar. <gasps> Fenalaşıyorsun filan. Bir giriyorsun burada entübasyon, burayı aspire ediyorlar. Çok kötü bir şeydir gerçekten. O korona nedeniyle biraz bu terimlere hakim insanlar diye söylüyorum. Yoksa bunların hepsi tıbbi terimler yani, söylemesem daha iyi. İşte o sondalar, gaytalar, şeyler vesaire biraz böyle stajyerken böyle kenardan elinde notlarınla. Evet. Dik yapan nedenler, say bakalım dik yap. <laughs> Evet. Onlar işte 100, 100, 80, 80 onları böyle olabildiğince yüksek notlar alarak geçmeye çalışıyorsun. Ankara Tıp Fakültesi gerçekten zor bir fakülte. Ama şeysiz geçtim yani, sene kaybı olmadan. Hatta söyleyeyim, bilenlere havam olsun, farmakoloji sözlüsünden ve dahiliye sözlüsünden 100 aldım. Öyle de böyle insidental yüzlerim var. Evet, derece yapmadım ama fena da değildim yani. Sonra kadın doğum stajına gittim stajyer doktor olarak. Kadın doğumda stajyerken pek bir şey anlamadım ama internken gidince ne bu ya kadın doğum? Bir karışık bir şey yani kadın doğum. Herkes böyle iki kıçının arasında hakikaten insanlar bir şeyler yapıyor. Hiç anlatmıyorlar ne yaptıklarını. Dedim bu cemaat gibi bir şey herhalde kadın doğum. Kesin girmem lazım. O anda benim için şey değişti. Zaten çok istiyorum kadın doğumcu olmaya ama kadın doğumculuğun bir anda benim için ifade ettiği şey değişti. Kesin olmam lazım. Ölümüne olmam lazım. İlk sene TUS'a girdim 65 puan. 65 puanla o zaman, yani şu anda bayağı iyi bir puan 65 puan ama o zaman kadın doğum kazanılmıyordu. Kadın doğum kazanmak için ilk 100'e ilk 500'e girmek gerekiyordu o zaman. Bir daha tostum ama nasıl? Yalıyorum defterleri, böyle tus şeylerini.
Bir 6 ay sonra 70 puan aldım. Türkiye 98.si oldum galiba ve Zekai Tahir Burak kadın doğuma girdim. O zaman kadın doğuma öyle derece yapılarak giriliyordu. Derece yapmışım. Evet gel şu NST'leri bağla, 15 nöbet sana bilmem haşırt. Türkiye'de gerçekten bütün başarıların bir cezası var yani. Hangi başarıyı gösteriyorsan karşılığında buyur sana bir ceza şeklinde. Oraya koştura koştura gidiyorsun kadın doğum asistanı olmaya. Sana NST bağlatıyorlar hastanın vajinasında ıkın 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 ıkın. Elini vajinaya sokuyorsun. Ikın ıkın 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 onu bekliyorsun. Yap kakanı, yap kakanı, yap kakanı. Bu ne ya dedim. Böyle kaka, çiş, amniyon. Bunlar mı? Evet bu kadın doğum bu dediler. Çok güzel. Demek ki o yüzden onlar iki taşın arasında kendi kendilerine bir şeyler yapıyorlarmış, hiç anlatmıyorlarmış. Ama kadın doğum çok güzeldir. Yani buradan hevesli meslektaşları iyice gaza getirmek gibi olmasın çünkü zor, hiç kolay değil. Ama böyle bir acayip doyum alırsın kadın doğum. Özellikle asistanlık döneminde bir doğum evin gibi bir yere giderseniz, üniversitede de doğum evi gibi bir yere. Oranın tek farkı şey, eş kıdemli asistan çok oluyor. Ne kadar çok eş kıdemli arkadaşın olursa o kadar iyi kadın doğumda. Bir sürü eş kıdemlim vardı benim de. 20 kişi girdik biz ihtisasa. O fiziksel ağırlığını çok fazla çekmiyorsun ve sana sezaryen yaptırıyorlar. Sezaryen yapıyorsun. 3 aylık asistan, 2 aylık asistan eline bisturi veriyorlar ve sezaryen yapıyorlar. O ilk bisturi kesip de sezaryen bebeği çıkardın. Sana anlatamam yani. Öyle bir doyum.
Hocam vallahi çok şey gaz. Ben bile gaza geldim.
<laughs> Bir psikolojik fenomen vardır. Dunning-Kruger fenomeni. Buna cehaletten doğan cesaret eğrisi. Böyle bir eğri var. Bir şeye ilk başladığında cesaretin maksimumda oluyor. Hiçbir şey bilmiyorsun ya o konuyla ilgili. Maksimum cesaretin oluyor. Tam o Dunning-Kruger eğrisinin başlangıcındasın kadın doğum asistanlığının başında. Yani cesaretim var, yapıyorum, ediyorum. Sezeryan getir, çevireyim, çıkarayım falan filan. Eline de bisturi veriyorlar. Allah sen o cesaretin doruğundasın. Sonra öğrenmeye başlıyorsun. Sonra komplikasyonları görüyorsun. Öldü kadın. Bir gün hiç unutmuyorum, asistanlığımın ilk senelerindeydi. Kadının biri doğum yaptı. Bebeği doğurttum, şöyle koydum. Kadın şöyle, bebeğimi gösterebilir misiniz dedi. Göreceksin, birazdan göreceksin bebeğini. Ay bakacağım bile falan. Herkes aynı şeyi söylediğimiz için o kadına da öyle söyledim. Yok, öleceğim ben, son kez göreyim dedi. Ve kadın öldü. Öldü. Amniyon mayi embolisi çok nadir görülen bir komplikasyondur. O amniyon sıvısı ciğerlere kaçar ve nefessiz kalır. Kadın hakikaten o ölüm duygusu gelmiş ve son kez görmek istedi bebeğini. Yani gösterdik mi göstermedik mi hatırlamıyorum ama böyle elimden kayan birkaç tane kanama olup da ölen, kan yetiştiremediğimiz, içinde plasenta kalmış, ilçeden gelmiş değişik vakalar gördük. Doğumhanede de böyle yaşadığımız maceralar var. Çok acayip kadın, böyle bir çok doğuran kadın prototipi vardır, böyle iri, 40 yaşlarına yakın. Şöyle Tekerlekli sandalyeye yatar, tam pozisyonunu alır, fıçık diye bebeği fışkırtır falan. Öyle hastalar da oldu. Allah'ım kafanı çevirmeye gelmiyor yani. Normalde kadın doğumcular hakikaten hiçbir şey yapmıyor ve böyle iki taşın arasında bir şeyler kendi kafalarına göre bir şeyler yapıyor gibi görünüyorlar ama orada çok büyük değişik bir sinerji var. O kadın doğumcuyu mesela doktor hanım diye biri çağırdığı zaman sen böyle efendim deyip bakmıyorsun. Fışt, gidiyorsun oraya. O yüzden çok hızlı yemek yiyorsun, çok hızlı düşünüyorsun. Çok hızlı tartıp riskleri ona göre müdahalede bulunman gerekiyor. Tam bana göre bir yermiş yani. O yüzden kadın doğumcu olmayı iyi ki istemişim, iyi ki seçmişim. Çok da severek yapıyorum. Türkiye'de hekim olmak ayrı bir zor. Onu mecburi hizmetim. Kadın doğum uzmanlığı da, yani bu videoyu çok uzattım. Biraz da uzmanlıktan anlatayım mı? Kadın doğum uzmanlığı bambaşka bir macera çünkü.
Anlat.
Bütün bunları geçirdin, oldun ve sana sınava sokuyorlar. O Dunning-Kruger eğrisinin dibine vuruyorsun. O komplikasyonları görünce insanlar ölüyor bilmem ne vesaire. Sonra yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorsun. Yavaş yavaş o durumlarla nasıl başa çıkılacağını görüyorsun. Yavaş yavaş tecrüben de oluyor. Ve yalnız olmadığını da görüyorsun. Etrafında bir sürü uzman abilerin var, hocalar var, eş kıdemli arkadaşlarım var, asistan abiler, ablalar var. Yavaş yavaş öğrendikçe de biraz daha cesaret artıyor. Yani o Dunning-Kruger eğrisinin dibine vurup tam uzman olmaya yakın eğri yukarı doğru yükselmeye başlıyor yavaş yavaş. Uzman oluyorsun ondan sonra sana da bir belge veriyorlar. Hadi bakalım buyur. Bu başarının karşılığı da ücra bir köşede mecburi hizmet yapmak. Buyur seç bakalım diye o listeden çekiyorsun. A grubu, B grubu, C grubu. A ile B'ye gidemiyorsun zaten. C ya da D grubuna gitmen lazım. Orada da işte personel dağılım cetveline göre ne uygunsa. Ben şöyle haritayı önüme açtım, Türkiye haritasını. O zamanlar evliyim. Eşim inşaat mühendisi ve doktor olmayanlara eş durumu yapılmıyordu. Yani eşinle aynı yerde kalamıyorsun. Öyleydi kanuni düzenleme o zaman. Çok itirazlar ettim. Davalar açtım, Danıştay'a dava açtım falan eşimden beni ayırmayın diye. Hepsi reddedilince mecburen gideceğim mecbur hizmete, belli oldu. Tamam, önüme haritayı açtım. Ankara'da eşimin işi. Ankara'ya en yakın kilometre hesabı yaparak Konya Cihanbeyli'ni yazdım. Konya'nın Cihanbeyli ilçesi. Ankara'ya 160 kilometre gerçekten. Yani 2 saatte gidiliyor arabayla. Gittiğim zaman sen oraya böyle koltuğunun altına koyuyorlar karpuzları, böyle doktorsun, klinik şefisin, oranın uzmanı sensin falan. Bir şey değil. Bir kadın doğum uzmanını bir ilçeye tek başına göndermek gerçekten ona işkence etmekle eşdeğer. Şimdi gittim, oturdum, hiç unutmuyorum. Eşimle beraber gitmiştik. İlk başhekim orada oturuyor, başhekim yardımcısı, müdür bey falan filan. Hoş geldiniz doktorum. O da kadın doğum uzmanı geldi, çok mutlu. Çünkü doğumları ile sevk ediyorlarmış. Hastane para kazanmıyor. Doğum yaptırsalar hastane para kazanacak. O yüzden çok mutlular kadın doğumcu geldiği için. Hoş geldiniz. İşte ne isterseniz hemen alırız. Eksik bir bakın servise, ebemiz var 8 tane. Eksiğiniz varsa hemen tamamlarız. Ben böyle oturuyorum. Zaten eşim de gidecek şimdi. Beni bırakmaya geldi. Eşim Ankara'ya geri dönecek. NST'niz var mı dedim. NST de bebeğin kalp seslerini dinlediğimiz alet. Böyle kuşaklarla bağlıyorsun, bir trase çıkarıyor. Müdür şey sordu, başhekim yardımcısı ona sordu falan. Bir ebeye telefon açtılar. Şu bebeklerin sesini dinlediğiniz şey değil mi? Ha evet, kalp sesini dinlediğimiz şey.
Şu şey bana getire getire el dopleri getirdiler. El dopleri de böyle portable, hemen bir yerde bebeğin kalp sesini dinlemek için şey ama o traseyi çıkarmıyor. Hayır ya bu değil dedim. NST hani uzun alet çıkaran var ya, o yok mu dedim. Yok. Alırız, aldırırız. Hemen şartnameyi şey yapın, hemen aldırırız. Kaç günde gelir? Yani 2 ayda falan gelir. Peki. Kan deponuz var mı dedim. Yani kan bankası olmasının hayal olduğunu biliyorum ilçe hastanesinde. Kan deponuz var mı dedim. Çünkü ilçe hastanelerinde de her kan grubundan en az 2 ünite kan bulundurmak zorunda. Buna kan deposu deniyor. Fakat şimdi mesela 0 negatif, 0 pozitif, A negatif, A pozitif bütün kanlardan 2 ünite kanın var. Onun bir süresi var, 120 gün onun kullanım süresi. O 120 günün sonunda imha edeceksin. O yüzden kimse öyle bir depo falan oluşturmuyor. Kullanılmayacak diyor. Çünkü onların hepsi hastaneye gider. O yüzden kan deposu yok. Depo Kızılay'dan istiyoruz hocam, hemen geliyor kan dedi bana müdür. Ne kadar zamanda geliyor dedim. Ertesi gün hemen geliyor dedi. Ya ben saniyeler içerisinde hasta kaybediyorum kanamadan. Benim kimsenin rahim ağzına dokunmamam lazım. Olur mu öyle şey, depo kuracağız falan dedim. Yeni doğan hemşireniz var mı? Yeni doğan hemşiresi isteyelim dediler. Yeni doğan hemşiremiz yok. Bir dilekçe yazdım. Yeni doğan hemşiresi bulunmamıştır, gereklidir diye. Bana ilden mesaj geldi, İl Sağlık Müdürlüğü'nden. İlimiz genelinde toplam 2 tane yeni doğan hemşiresi bulunup onlar da doğum evinde çalışmaktadır. Size ilçeye biraz zor veririz şeklinde bir <laughs> mesaj geldi. Allah'ım ben burada ne yapacağım? Önüme dönsem ve de bir hasta, bir hasta. Bana dediler ki günde 20'den fazla hasta gelmiyor. Allah'ım ilk gün 20 tane hasta geldi, ikinci gün 50, üçüncü gün 80, ondan sonra 80'in altına hiç düşmedi hastam. Sürekli geliyor.
Duyan gelmiş.
Bir kadın da evet <laughs> duyan gelmiş. Artık bilmiyorum, yüzüm yumuşaktı, insanlara anlatıyordum vesaire, ondan mıydı bilmiyorum. Ya da yokluktan artık herhalde. Çevre ilçelerden geliyordu böyle Şerefli Koçhisar, Antalya'nın Serik ilçesinden falan böyle insanlar gelmeye başladılar. Sezeryana geliyorlardı bana. İkinci sezeryanlarını ya ben de sezeryan yaparız falan. Ama anestezi uzmanıyla beraber çalışman gerekiyor. Birbirinden ayrı çalışamıyorsun. Anestezi uzmanı ne kadar vaka alırsa ben o kadar alabiliyordum yani. Neyse, büyük bir şey olmadan, yani bir anneyi kaybetmeden bir tane bebek ölümü öyküm oldu. Anne kaybım olmadı çok şükür. Ama böyle diken üstündeydim. Şu telefon çalıyordu. Biz bir süre şey oldum ben. Ne denir ona? PTSD. Travma sonrası stres bozukluğu oldum. Yani telefon çalıyordu, atıyordum böyle. Gene arıyorlar diye. Öyle gece gündüz. Bir de o zaman bir Danıştay kararı vardı. Branşında tek olan uzman hekim sürekli icap etmek zorundadır gibi bir kural vardı. 450 gün orada 7 gün 24 saat üzerinden bir hizmet verdim. Eğlenceli zamanlar da oldu böyle. Vatandaş kapıma gelip orada ilçede tek başına yaşıyorum. Yani düşün, evli bir kadınım, kocam Ankara'da, ben orada tek başına ev tutmuşum. İşte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi hepsini de düzdüm mecburen, ne yapacaksın? Orada 450 gün yaşadım. Bir de mecburi hizmetin bitiminde onun biteceği de garanti değil yani. Orada devlet seni gene atamıyor yani, öyle kalıyorsun. Ben daha sonra bir başasistanlık sınavına girerek Ankara'da bir kadroya atanmayı başarabildim. Yoksa gene gelmiyordum yani, orada duruyordum. Mecburi hizmetin güzelliği farklı branşlardan çeşitli uzmanların da seninle aynı durumda orada yer alıyor olması. Orada çok güzel dostluklar da kurdum. Bir tane kulak burun boğaz uzmanımız vardı, bir tane göğüs uzmanımız vardı, bir tane dahiliye uzmanımız vardı, bir psikiyatrist vardı, bir nörolog vardı.
Çok eğlenceli zamanlarda aynı fıkralardaki gibi bir dahiliyeci, bir nörolog, bir kadın doğum uzmanı bir gece evde otururken telefon çalmış. Acaba hangisine telefon gelmiş olabilir filan. Orada güzel yarenlik, dostluk yaptık ve o dönemde ben çocuk telaşesine kapıldım. Çocuğum olmuyordu. Olmadı yani bir süre. Daha sonra Ankara'ya gelişim bakanlığa oldu. Uzman olarak Ankara'daki bir hastaneye değil de bakanlıkta bir bürokrasi görevine geldim. O bambaşka bir mevzu. Onu başka bir videoda belki ileri zamanda vakit gelirse onu anlatırım. Ama kadın doğum uzmanı olmak benim çok sevdiğim bir şey. İşime şurada 4-5 yıldır tekrar geri dönebildim. Yani bakanlıktaki bürokratlık işimi de bitirip 5 yıldır Ankara Şehir Hastanesi'nde kadın doğumda çalışıyorum. Doğumhanede nöbet tutuyorum. Cinsel sağlık polikliniğinde çalışıyorum. İnfertilite, üreme endokrinolojisi üzerine çalışıyorum. Tüp bebek, infertilite o taraflardayım yani. Gelirseniz beklerim. Seviyorum.
Görüşürüz hocam.